Ben Ece Gürler, Kreaktivist Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyim. Kreaktivist, yaratıcı endüstrilere odaklanan Türkiye'nin tek dergisi. Ekran endüstrileri programımızda Asker Hocam'ın bahsettiği gibi sinemayla başlayıp şimdi ekran olmayan bir endüstri, ekran olmayan ekran endüstrisine doğru gidiyor. Arkasında çok fazla çalışan var. Çok fazla farklı sektörlerin buluşma noktası oluyor ekran endüstrisi. Bu açıdan çok önemli. Panelimizde soru soran arkadaşlardan bir psikolog ve hukukçu bir arkadaş vardı. Yani sadece oyuncu, yönetmen, senarist, müzisyen, işte animasyon ya da post production sürecinde olanlar, ışık. Bunların dışında artık bambaşka sektörlerin katılımı, disiplinlerin bir arada olduğu bir endüstriden bahsediyoruz ekran endüstrisinde. Onun için çok önemliydi. Sağ olsunlar bizi kırmadılar, İstanbul'dan buraya kadar geldiler. Çıktılarında ise şöyle, genelde ekran endüstrileri ve pek çok sektör için, yaratıcı sektör için İstanbul merkezi olarak görünür ama artık Türkiye'nin pek çok noktasında çok önemli girişimler var, çok önemli merkezler var bunların geliştirilmesi için kurulan ve gençlerin de bu alana gerçekten çok büyük bir ilgisi ve hevesi var. Bu biraz sosyal medyadan da kaynaklanıyor ama bunun daha büyük mecralara taşınması, daha geniş kitlelere ulaşması, farklı ülkelere gitmesi ve bunun bize dönüşümü ülke olarak kültür turizmi ya da kültür endüstrisi olarak dönüşümünde aslında çok büyük bir ekosistemden bahsediyoruz. Onun için önemli bir etkinlikti. <laughs> Sosyal İnovasyon Ajansı çok önemli bir alanda yer alıyor. Hem ekosistemi beslemek, büyütmek, inovasyon hakkında farkındalık oluşturmak. Bununla ilgili sadece yaratıcı endüstrilerde değil, farklı alanlarda da inovasyonun gelişmesi adına çok kıymetli işler yapıyor. Ve böyle bir alanda bu işi yapabilmesi aslında daha da bir kıymetini arttırıyor. Çünkü bir şeyi konuşmak için bile insanlarla bir araya gelmek istediğinizde yakın arkadaşlarınızla pek çok defa aynı şeyleri konuşabiliyorsunuz ama farklı disiplinlerden insanlar gelip bunu konuşabildiğinizde düşündüğünüz şey aslında bambaşka bir yere doğru gidiyor. Suyun yolu değişiyor, gittiği yerlerdeki tarlaları daha çok besliyor diyeyim ve gerçekten günün sonunda tüm toplumun fayda sağlayacağı bir şeye dönüşüyor. O açıdan Sosyal İnovasyon Ajansı'nın varlığı ve yaptığı işler çok kıymetli.